Yani Risale-i Nur, Kur'an'ın bu asra bakın bir dersi olduğu için Risale-i Nur'da bütün bu asrın ne ihtiyacı varsa Risale-i Nur'da var. Hepsi var. Yani şahsi, insanın şahsına taalluk eden meseleler de var. Ailesine taalluk eden meseleler de var. Şehrine taalluk eden hayatı içtimaiye değil mi yani? Üstadımız zaten daire daire diyor yani. Bütün her mesele elhamdülillah Risale-i Nur'da var. Üstadımız hepsini halletmiş. Çok fazla şeye gerek yok yani. Yani bu meselede biz Risale-i Nur'u ölçü alıyoruz. Üstadımız ne yapmış? Risale-i Nur'da ne yazıyor? Biz onu esas alıyoruz. Daha fazla bir şey, şey yapmaya gerek yok değil mi yani? Koca bediüzzaman, yani o kardeş diyor ki ya diyor bu kadar kutsi vazifeler içinde böyle şeyle Allah Allah. Şimdi soruyorum size, üstadımız bir dakikasını boş geçirmemiş değil mi? Bir dakikasını. Hep evratla, eskarla, ubudiyetle, hatta her gece sabaha yakın, zaten Kastamonu hakikasında da var. Sungur abiye sordular üstadımızın ibadeti nasıldı abi? E dedi, üstad zaten söylemiş onu. Bak diyor bir mektupta her gece sabaha yakın dört beş saat meşguliyetten gelen yorgunluk şeyle diyor o hizbin, yani Hizb-i Nuriye'yi bahsediyor. Oradan dörtte birini okumasıyla hiçbir şey kalmadı diyor. Yani orada üstadımız her gece dört beş saat ibadet ediyor. dört beş saat ne demek ya? Sabah sabaha kadar üstadımız ubudiyetle meşgul. Bak böyle bir bediüzzaman ne yapmış seçimde? He? Gitmiş. Hatta demiş ki gidin söyleyin sandığı buraya getirin ben oyumu kullanacağım. Üstad bilmiyor mu sandığın gelemeyeceğini? Niye diyor üstad? Millet duysun. Halk duysun. Diyorlar efendim sandık gelmiyormuş. E o zaman söyleyin ben geleceğim. Bak diyor benim oyum çok mühimdir üstad diyor. Bak bunu bediüzzaman diyor. Ondan sonra gidiyor ne yapıyor? Sandıkta o zaman Adnan Menderes, demokratlar o, hangisi onun sandığı diye böyle yani açıktan zaten biliyor üstad bir sandık olduğunu. Yani oyunun şeyini rengini belli ediyor. Açıktan oyunu kullanıyor. Ha. Bak üstadımızın tatbikatı budur. Risale-i Nur'da bu mealde çok mektuplar var. Ama her şeyin bir vakti var. Öyle değil mi? Seçimler kaç senede bir oluyor? Beş senede bir. Tamam. Seçimden seçime insanlar soruyor. Diyorlar ki ya üstadımız ne yapardı? Biz ne yapmamız lazım? Buyurun kardeşim. Üstadımızın tatbikatı budur. Risale-i Nur'da geçen yerler böyledir. Mesela adam o kardeş böyle güya hani şeyi anlatıyor. E buyurun bak üstadımız Emirdağ layıkasını almış bütün bu mektupları. Bunu niye almış? Hatta hatta mesela ben size soruyorum.
Mesela ben pek şeyi takip etmiyorum gündemi ama bugün diyelim Tayyip Bey neredeydi? Misal vereyim. Nerede bir...
Cami açılışında.
Sultan Gazi'de veya cami açılışında.
yirmi bin Barbaros Hayrettin Cami var ya, yirmi bin kişilik cami.
E, tamam. Tamam. Şimdi mesela Baybaros, Barbaros Hayrettin Paşa'ca Enes de orada şey paylaşmış, onu gördüm. Ee, Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'nde e, açılış yaptı, namaz kıldı, konuştu. Şimdi ben gelip desem ki burada, bak Tayyip Bey o şöyle mitingde böyle konuştu, cami açılışında böyle konuştu. Bazı kardeşler nedir? Ya abi bu kadar da olmaz ki ya, siz burada Risale-i Nur medresesinde, Risale-i Nur kürsüsünde Tayyip Bey'in şeyini anlatıyorsunuz. Olur mu falan. Hani var mı bu bizim meslekte? Peki üstadımız Adnan Menderes'in Konya nutkunu Emirdağ lahikasını alıyor mu almıyor mu? Adnan Menderes kimdir o zaman? Bir başbakandır. Buyurun. Parti lideridir ve başbakandır. Peki niye alıyor üstadımız? Ya çünkü o zaman bu toplumu dinsiz, dinsizleştirmek için her türlü şeyler yapılmış. Hatta dinsizleştirdik demiş. Ondan sonra Adnan Menderes çıkıyor. Hayır, bu millet dinsiz olamaz. Ondan sonra şey yapıyor. Din dersleri lazımdır. Okullara koyacağız deyince üstad ne yapıyor? Bunu tebrik ediyor. Din namına tebrik ediyor. İman namına tebrik ediyor. Buna her Müslüman iftihar etmesi lazım. Öyle mi değil mi? Şimdi mesela diyelim biri çıkıyor. Allah muhafaza dine muhalif bir şey. Mesela dese ki başörtüsünü yasaklıyorum. Hepimize dokunuyor mu dokunmuyor mu? Ezanları yasaklayacağız desene Müslümanlar. O olur mu? Misal. E buyurun. E biri de serbest ediyor. Şu anda soruyorum buradaki cemaata. Bak burada ne kadar cemaatimiz var. Soruyorum hepinize. Şimdi biri çıksa dese ki biz Ayasofya'yı tekrar müzeye çevireceğiz. Kabul, burada kabul eden var mı vicdanı? He? Peki kim çevirmişti? C H P. Peki kim tekrar cami yaptı? Buyurun. Tayyip Bey yaptı. Yani şimdi bunu anlamayacak ne var? Üstadımız bunları alkışlıyor. Bu din namına, iman namına ya. Bunu kim yaparsa yapsın. Mesela diyelim <clears throat> başka bir yabancı devletin reisi çıksa dese ki, bir başbakanı, bir devlet başkanı çıksa dese ki arkadaş bundan sonra İslamiyet de bizim bir parçamızdır, okullarımızda İslamiyet'i de öğreteceğiz. Biz ne yaparız? Alkışlarız ya. Burada derste de anlatırız. Kimse diyemez bu siyasettir. Bu iftihar ederiz biz bununla. Öyle değil mi yani? Şimdi kardeşim onun için bu siyasetin ötesinde <clears throat> dini mubini İslam'a hizmet edenlerle o dini tahrip edenlerin en geniş dairesindeki mücadeleleridir. Bu çok mühimdir yani. En geniş dairede böyle üstadımız diyor bu zamanda bile bir fert, bir şahıs diyor hatasız, kusursuz olamaz. Öyle değil mi? Nereden?
Zerratı günahlardan mürekkep bir hükümet şeydir diyor. Neydi? Günahsız olacak. Ben diyor öyle insanlara anarşist nazarıyla bakıyorum. Yani şeysiz bir hükümet söyle neydi? Günahsız bir hükümeti isteyenlere. Yok mümkün değil, sen nereden bulacaksın yani böyle bir şeyde? Onun için kardeşim bizim şeyimiz belli. Üstadımız ölçüleri koymuş. Bak burada yazmış. Mesela diyor ki burada üstadımızdan niçin Demokrat Parti muhafazaya çalıştığını sorduk. Cevaben eğer demokrat düşse ya Halk Partisi veya Millet Partisi iktidara gelecek. Tevafuk millet nedir? Bu Millet İttifakı değil mi? Bak tevafuk ona da tevafuk ediyor. Mesela çok enteresan bir şey. Halbuki Halk Partisi İttihatçıların bozuk kısmının cinayetleri ve hem Cumhuriyet'in birinci reisinin ser muadesiyle ve çok siyasi desteklerin icbarıyla on beş senede yaptığı icraatının kısmı azamı tamamıyla eski partiye yüklendiği için bu asil Türk milleti ihtiyarıyla o parti katiyen iktidara getirmeyecek. Bunu üstadımız kaçlarda yazıyor? elli altı, elli yedi, o civar elli sekiz yani anlaşıldı değil mi? elli altı, elli, elli beş yani o aralar yazıyor. Kaç sene olmuş? yetmiş beş sene. Peki iktidara geldi mi? Yani halk onu oylarıyla Halk Parti'yi hiç iktidara getirdi mi? Ya ihtilal yaptılar ya bir şey yaptılar, öyle getirdiler. Öyle geldi yani. Bak gelmedi. Bu üstadın bir kerametidir. Yani hile hurdayla geldiler. Yoksa normal halkın oyuyla gelemediler. Buyurun. Bunu söyleyen kim? Bediüzzaman. Hemen devam ediyor. Çünkü Halk Partisi iktidara gelecek olursa komünist kuvveti aynı partinin altında bu vatana hakim olacaktır. Komünist kuvveti aynı partinin altında bu vatana hakim olacaktır. Halbuki bir Müslüman katiyen komünist olamaz, anarşist olur. Ya komünist olmaz. Olsa ne olur? Anarşist olur. Bir Müslüman hiçbir zaman ecnebilerle mukayese edilemez. İşte bunun için hayat-ı içtimaiye ve vatanımıza dehşetli bir tehlike teşkil eden bu partinin iktidara gelmemesi için Demokrat Parti'yi Kur'an ve vatan ve İslamiyet namına muhafaza çalışıyorum dedi muhafazaya. Şimdi soruyorum. İki tane şey var değil mi? Ya o kazanacak ya o. Öyle değil mi?
Ya şer ya hayır.
Başka yok yani. Ya Tayyip Bey olacak veya
Şer ortak.
Kılıçdaroğlu, ne diyorlar? Ya AK Parti ya C H P. Yani üçüncü bir şey görünmüyor şu anda. İki tane. E şimdi ne yapalım yani? Soruyorum size. C H P, C H P mi başa gelsin? Soruyorum yani. Şimdi sen böyle dediğin zaman adam o diyor. Hayır. Hani madem demokratik bir seçimdir diyorlar ya.
Yani biz bunu fikrimizi açıkça beyan ediyoruz. Bak gizlemiyoruz, hile yapmıyoruz. Değil mi Hacı abi? Gayet üstadımız böyle yapmış. Biz de Müslüman insanlarız. Geçmişte bunlar çok Müslümanlara zulmetmiş İslamiyet'e, değil mi? Üst, üstadımız evet, üstadımız diyor, inkılap yüzünden asılan, asılan mı diyor, kesilen mi diyor?
Şu anda da hedeflerinde zulüm var.
Hemen şurada diyor. Bak bak şöyle, bak bu resmi bir vesikadır. Bunlar, bunlar mahkemede değil mi? Hepsi mahkemelerden geçmiş. Bin küsür mahkemeden geçmiş. Bu nurlar bak diyor ki, mühim bir suale hakikatli bir cevaptır. Büyük memurlardan birkaç zat benden sordular ki, Mustafa Kemal sana üç yüz lira maaş verip Kürdistan'a ve Vilayet-i Şarkiye'ye Şeyh Sunusi yerine vaiz-i umumi yapmak teklifini neden kabul etmedin? Eğer kabul etseydin ihtilal yüzünden kesilen yüz bin adamın hayatlarını kurtarmaya sebep olurdun dediler. Bak ihtilal yüzünden yüz bin insan, bu resmi bir vesikadır yani. O zaman ihtilal yapmışlar, yüz bin insanı öldürmüşler. yüz bin insan, ama o zaman Türkiye'nin nüfusu şimdikinin üçte biri kadar. Belki de dörtte biri kadar. on üç milyon o zaman bilmiyorum yani. Onu, onu hesap edin yani. Misal olarak buyurun işte. Ortada yani yapılan şeyler. Yani bunu kim inkar edebilir ki? Ya diyor mesela adam işte değişti falan filan. Yani değişmesi için yasa teklifi vermesi lazım. Demesi lazım ki ya biz değiştik, gelin şu anayasayı değiştirelim. Öyle değil mi? Bundan sonra diyelim Kur'an derslerini okullarda mecburi ders kitabı yapalım. Biz çok yanlış yaptık. Risale-i Nur eserleri bu vatana, millete çok faydalıdır. Biz bunu mekteplerde mecburi okutacak ders kitabı yapalım diye C H P yasa teklifi versin. Ha o zaman deriz ki ha demek doğru bir şeyler var. Öyle değil mi yani? Risale-i Nur'ları kim yasakladı? Onlar bak.
Ya şimdiki hedefleri de kapatmak, tarikat, cemaatleri kapatmak.
Tabii. Sonra ne oldu bak? Sonra bugün hükümet devlet eliyle Risale-i Nur'u basıyor. Aha bugün de Asa-yı Musa çıktı elhamdülillah. Asa-yı Musa mecmuasını bugün Diyanet matbaadan çıkardı elhamdülillah. Fotoğraflarını gönderdiler yani. Biz de tebrik ettik. İnşallah, inşallah dedik bu sadakayı makbule hükmüne geçer. Ayasofya'yı açması çok büyük bir sadakaydı. İnşallah bu Ayasofya'yı açması da büyük bir sadaka hükmüne geçer. Yoksa bizim şahsi o bu değil yani. Öyle değil mi yani? Onun için kardeşim üstadımız bak burada. Sonra şurada da hani ben geçen derslerde de bunu söyledim. Bazen diyorlar ki ya işte bazen onların içinde de yaramaz bir adam oluyor, sıkıntılı bir adam oluyor. Ama bak üstadımız onu da diyor. Diyor ki Onlardan hayır beklemek değil. İlla ki o zaman diyor üstad bunu demokratlara diyor. Bak demokratları iktidar yerinde muhafaza etmeye Kur'an menfaatine kendimizi mecbur biliyoruz. Onlardan hayır beklemek değil. Çünkü o zaman o demokrat da C H P'den ayrılan bir şey biliyorsun yani o zaman. Ta yetmiş sene önce, seksen sene önce. Ha? O içinde çok mu sıkıntılı insanlar var yani. O zaman için üstad böyle şey yapıyor. Onlardan hayır beklemek değil. Belki dehşetli baştaki iki cereyana siyasetlerince muarız oldukları için onların az bir kısmı dine verdikleri zararı vücudun parçalanmasına bedel yalnız bir parmağı kesmek gibi pek cüz'i bir zararla pek külli bir zarardan kurtulmamıza sebep oluyor bildiğimizden. Pek cüz'i bir zararla ondan sonra pek külli bir zarardan kurtulmamıza sebep oluyor bildiğimizden o iktidar partisinin lehinde ehli dini yardıma davet ediyoruz. Buyurun. Üstadımız ehli din de diyor yardım etmesi lazım bu işe. Sonra ve dinde laubali kısmını dahi cidden ikaz edip aman çabuk hakikat-ı İslamiye yapışınız, ihtar ediyoruz. İlahir gidiyor. Buyurun üstadımız hem kendisi hem de umum ehli imanı yardıma davet ediyor yani. Madem biz Müslümanız öyle değil mi yani? Elbette İslam lehinde olan, en azından İslam'a taraftar olan. Öyle değil mi yani? Ben işte bak söylüyorum. Yani hanginiz istiyorsanız yani başörtüsünü yasaklı, yasaklasınlar mesela, kim ister? Yani istiyorsanız buyurun. Yasaklamadılar mı yani? Ha, onun için bak ezanı şey yapan Adnan Menderes oldu rahmetli değil mi? Bak o ezan hasanasına mukabil üstadımız bu kadar destek veriyor. Ben abilerden duydum. Yani Sungur abidir, Hüsnü abidir, Abdullah Eğin abidir, abiler diyordu. Yani bu Tayyip Bey Adnan Menderes'ten çok daha dindar. Öyle değil mi ya? Çok daha dindar adam. Ha? Ha bilmiyoruz ya ama dine taraftarmış yani Adnan Menderes. O kadar fazla dini şey biraz zayıf. Ama bu zat namaz kılıyor, şey yapıyor, konuşuyor. Öyle değil mi yani? Hep misal olarak. Üstadımız diyor madem siyasetçilerin bir kısmı diyor dine zarar vermiyor, az müsaadekardır. Onlara ehvenü şer olarak bakınız. Daha azamı şerden kurtulmak için onlara zararınız dokunmasın, onlara menfaatiniz dokunsun diyor. Üstad yani abilere verdiği en son derste de böyle söylüyor. Onun için yani bu hususta şey bellidir. Yani daha fazla bir şey böyle izah etmeye gerek yok değil mi kardeşlerim? Yani bunlar zaten herkes biliyor. Biz vazifemizi yapacağız. Ha netice ne olur onu bilemeyiz ki yani. Aha işte bak Allah muhafaza bir deprem oldu. on bir il gitti bizim yarına çıkacağımıza. Elimizde senet var mı? Yani biz bilmiyoruz ki. Ama tabii şöyle şeyler de var. İnsan mesela böyle düşünüyor. Mesela biz Mayıs'ın kaçındayız?
Mayıs'ın on ikisindeyiz. Mayıs'ın on ikisindeyiz. Hala doğal gazlarımız yanıyor. Hala hava soğuk. Öyle değil mi ya? Yani bunda bir işaret var değil mi? Yani bilmiyorum, bir soğuk bir hava var yani. Ama bakıyorum iki gün sonra pazartesi, salı hava ısınıyor. E İnşallah hayırlı güzel şeyler <laughs> olacak yani. Yani hava bile, üstadımız diyor ki bak. Üstadımız diyor ki ehli imanın diyor. Ehli imana taarruz edildiği zaman hava hiddet eder diyor. Allah'ın izniyle yani. Anlaşıldı değil mi? Sıkıntılar gelir yani. Bak çok enteresan. Demek ehli dalalet boş durmuyor. Boş durur mu? Boş durmaz.
Abi bir şey diyecektim. Şimdi bu C H P
Şimdi onu sonra şey yapalım inşallah. Heh, çünkü herkes bir şey şey yapmak istiyor.
diyor, C H P diyor ki diyor
Buyur, bu zat Siirtlidir, dayanamıyor. Buyurun.
diyor e, İstanbul hakkını alacak. Sanki C H P bana süt emzirmiş, benim üzerimde ne hakkı var?
Neyse. Şimdi ben bak ben o maddi o maddi şeyi de bir yana bırakıyorum. Yani maddi terakkileri de bir yana bırakıyorum. Üstadımız ne diyor? Dünyada bak birebir üstadımızın cümleleri söyle. Dünyada en büyük ahmak odur ki dinsiz serserilerden terakki ve saadeti hayatiyeyi beklesin. Anlaşıldı değil mi yani? O gibiler diyor üstadımız, onlar terakkiye de manidirler. Yani biz görüyoruz. Buyurun. Benim rahmetli dedem anlatıyordu yani. Kıtlık oluyor diyor. İnönü başa geldi, kıtlık oldu memlekette. Biliyorsunuz yani değil mi? Hakikaten böyle Cenab-ı Hak böyle ehli iman başa gelince birden bir bereket oluyor, bir bolluk oluyor. Öyle değil mi yani? Bak mesela Hatay'dan ben oradaki kardeşlerden şey yaptım. Şimdi diyor abi mesela diyelim adam diyor ya işte sıkıntılarımız var, aciz, şuyuz buyuz. Halbuki diyor ya bakıyorum birkaç tane arabası var. Birkaç tane iş yeri var. Adamın birkaç tane dairesi var. Yine şeyden bahsediyor, sıkıntıdan bahsediyor. Depremden sonra diyor, şimdi arıyoruz. Nasılsınız? Tabii bütün iş yerler yıkılmış. Evler yıkılmış. Arabalar enkaz altında kalmış. Nasılsınız? Elhamdülillah. Çok iyiyiz, canımız sağ. Ya buyurun kardeşim, bizim bir eksiğimiz nedir? Şükür eksiğimiz var. Şükür. Bak ben bu kardeşlere bazen takılıyorum. Bunlar böyle. Bunların biraderleri falan buraya gelirken ben hani iyi tanıyorum. Ta otuz sene önce İstanbul'a yeni gelmişlerdi. İnşaatta çalışan işçilerdi. İnşaatta çalışıyorlardı akşama kadar. Hani yemyesini alıp hamdolsun şimdi her birisinin iş yerleri var. Her birisi dükkanları oldu, evleri oldu, arabaları oldu. Bu Allah'ın bir ihsanıdır, öyle değil mi? Şimdi biz buna şükretmesek yani Rab, yani tokada müstahak oluruz, öyle değil mi? Ama tabii bu gençler hep böyle gözlerini dükkanda açtıkları için o abilerinin, amcalarının ne çektiğini bilmiyor. Ben çok iyi biliyorum. Garibanlar böyle çok yani maddi manevi Cenab-ı Hak bize bir bereket ihsan etmiş. Bak bu da Hakikaten Risale-i Nur'un bu vatana bir bereketidir. Üstadımız diyor sadaka belayı def ettiği gibi Risale-i Nur diyor semavi ve arzi belaların define bir vesiledir diyor. Bir vesile bu Anadolu hakkında. Hakikaten Risale-i Nurlar serbest intişar etti. Ne oldu söyleyin? Maddi manevi ülkede bir bereket oldu, bir huzur oldu. Öyle değil mi yani? Bak bu virüste bile bütün dünya dururken yine bizim memleketimiz değil mi? Ne kadar hamdolsun yani. Yine maddi manevi bir bereket. Ben kaç kez hastaneye gittim. İki defa bu şeyi geçirdim, hastalığı. Ondan sonra bir defa da başka hastalık geçirdim. Ya Allah razı olsun gidiyordum hemen. Alıyorlar, ilgileniyorlar, testlerimizi yapıyorlar, evden doktorları arıyorlar. Şöyle yap, böyle yap. E şimdi bir de bakıyorsun dünyaya, adamlar dışarıda kalıyor, dışarıda ölüyorlar. Kimse yüzlerine bakmıyor. O ekonomisi çok iyi olan devletler. Misal olarak yani biz buna hamd etmemiz lazım. Şükretmemiz lazım. Öyle değil mi yani? Bu devlet bizim devletimiz, bizim vatanımız, bizim milletimiz. Öyle değil mi yani? İnşallah üstadımız müjdeler vermiş. Ne diyor üstad? Ben kışta geldim, sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Mesela diyelim bir kardeş çıkıyor, ya Risale-i Nur'da böyle yazıyor, öbürü böyle. Evet kardeşim ama cüz'i sen sadece o meseleye bakıyorsun. Halbuki bütün külliyata birden bakmak lazım. Öyle değil mi yani? Üstadımızın bir meseledeki şeyini anlamak esas. Ha bununla beraber üstadımızın talebelerinin şeyine bakmak lazım. Yani üstadımızın tatbikatı nasıl olmuş? Ondan sonra şey tarzı hareketleri nasıl olmuş? Üstadımızdan sonra vekil ve varis bıraktıkları abiler ne yapmışlar? Öyle değil mi yani? Ha bak bunların hepsini çoğunu buradaki kardeşlerimiz biliyorlar. Onun için çok fazla tafsilata gerek yok. Çok da böyle felsefi şeylerle meşgul olmamak lazım. Hani var ya böyle çok akli böyle şeylerle mantığıma uymuyor. Hayır kardeşim. Yani sen haşa üstadımız kadar takva mısın? Yani üstadımızın talebeleri kadar mı takvasın? Yani üstadımız ki hayatı boyunca siyasetten duran, uzak duran üstadımız bak geliyor Adnan Menderes'e kuvvet veriyor, destek veriyor, öyle değil mi? Bütün ehli imanı yardıma davet ediyoruz diyor, dua ediyor yani. Üstadımızın talebeleri de hep öyle yapmışlar. E son zamanlarda da bak hakikaten AK Parti hükümetine Tayyip Bey'e çok ciddi dua ettiler yani. Bir de bak nur talebeleri başka hiçbir cemaate benzemez. Yani ne manada, ne manada benzemez? Hiçbir maddi menfaat nazara almazlar. Sırf fi sebilillah. Allah için yani. Hiç. Yok. Hükümet bizi bilmiş, bilmemiş, Tayyip Bey bizi bilmiş, bilmemiş, tanımış, tanımamış, bize fayda vermiş, zararı da olsa kardeşim, biz fi sebilillah, Allah için destekliyoruz. Öyle değil mi? Allah için. Ha bunun onun bilmesi için değil ki. Öyle değil mi? Bir menfaat için değil ki. Biz Allah için şey yapıyoruz, taraftar oluyoruz. Bütün ehli imana taraftarız. Zaten üstadımız diyor Risale-i Nur, Risale-i Nur'da diyor müminlerin uhuvveti esastır.
Bütün ehli iman, madem la ilahe illallah diyor, değil mi? Bizim kardeşimizdir yani, ehli imandır yani. Ama bu hususta, bu siyaset hususunda da ne yapıyor? Mizanın iki kefesi gibi bakacağız dinimize, imanımıza en faydalı veyahut mesela zararı dokunacak, en az zararı dokunan. Azamul böyle şerre karşı ehven-ü şer. Şimdi o bir kardeş de böyle ehven-ü şerri böyle şey yapıyor, tahlil ediyor, diyor ki yani şerri az olacak, hayrı çok olacak. Öyle bir şey yok. Ehven-ü şer bu demek değil. Ehven-ü şer demek böyle diyelim dört beş yol var. O yolların hepsi şerli. Onların içinde en az şerli olan. Yani ben şu yoldan gitsem en az zarar görürüm. İşte budur ehven-ü şer. İşte o zaman Sungur abiye söylediler, dediler abi AK Parti'ye ehven-ü şer olarak bakabilir miyiz? Ne ehven-ü şerri kardeşim dedi ya. Azamul hayır dedi. E bu kadar İslamiyet'e faydası dokundu. Bu kadar ehli imana faydası dokundu. Öyle değil mi yani? Ya elhamdülillah. Onun için biz şükredeceğiz. Biz şükredeceğiz ki Rabbimiz arttırsın. Öyle değil mi yani? Ya İnşallah gittikçe İslamiyet inkişaf edecek. Daha ittihad-ı İslam olacak yeni. İttihad-ı İslam ne demek? İnşallah bütün ehli iman ittihat edecek. Yani bu illa maddeten devletler birleşsin demek değil yani. İslam devletleri birbirine yardım ederler. Öyle değil mi yani? Bir nevi sınırları kaldırırlar. Hani Avrupa Birliği'nde var ya mesela bu gibi. Veyahut mesela bir yerde eh, ehli dalalet diyelim Müslümanlara zarar veriyor. Bütün İslam devletleri ne yaparlar? Hop sen şey yapamazsın. Misal olarak işte ehli imanın böyle birliğiyle bak bu manalar da olur. Yani onun için biz ama bizim birinci vazifemiz nedir? Ehli imanın ve bütün insanlığın imanına Risale-i Nur'la hizmet etmek. Öyle değil mi? Üstadımız diyor dünyanın bin sene mesudane hayatı cennetin bir saatine bedel değil. Cennetin de bin sene hayatı diyor Cenab-ı Hakk'a bir saat müşahadeye, rü'yeti cemalullah'a mukabil değil. Öyle değil mi yani? Sonra mesela ne diyor? Bir insan Alman, İngiliz kadar kuvveti ve serveti olsa ve aklı da varsa o davayı kazanmak için bila tereddüt sarf edecek. Nedir o dava? İmanla kabre girip girmeme davası. İşte en mühim mesele budur. Biz Risale-i Nur'la buna çalışıyoruz. Onun için üstadımız diyor Risale-i Nur dersinde dost düşman fark etmez. Öyle değil mi yani? Herkes gelebilir. Herkes gelecek ki imanını kurtarsın. İnşallah biz dua edelim. Ben hep dua ediyorum. Cenab-ı Hak umum ehli imanın imanını Risale-i Nur'la muhafaza eylesin, kurtarsın. Böyle Allah'ı tanımak isteyip de bilemeyen, bulamayan, uzak diyarlarda, dünyanın öbür ucunda olan insanlara da Cenab-ı Hak Risale-i Nur'la hidayet ihsan eylesin. Bizim de imanımızı Risale-i Nur'la inkişaf ettirsin. En garib zaman Risale-i Nur'u bu vatana, bu millete hakim kılsın. Okullarından, ondan sonra üniversitelerinde, camilerinde Risale-i Nur'un okunmasını, televizyonlarında, her tarafta Risale-i Nur'un okunmasını Cenab-ı Hak nasip ve müyesser eylesin. Bi hürmetil Fatiha.